He?
Biraz aşağı atıyor. Çok yukarı. Ah! Ah yıkılıyor.
Oha! Oha!
Bina yıkılıyor.
Oha!
Bina yıkılıyor. Öldük.
Herkes öldü baba.
Patates olduk.
Niye?
Binanın en üstüne çıkarsak böyle olur tabi.
Bak tam neredeyiz?
Bakayım asansör yok ki, nerede? Aa.
Yukarıda baba, tam yerinde.
<laughs>
<laughs>
Hepsi aşağı düştü ha. Selam arkadaşlar, oyunmania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir oyunla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün sizlerle Janga oyunu oynuyoruz ama çok güzel.
Evet, değişik bir janga, felaketlerle dolu çok fazla kişiyiz arkadaşlar. Başlayalım görelim Muhammed.
Hadi başlayalım baba.
Arkadaşlar bu oyunda en aşağıya inmemiz lazım. Yukarıda durursak bizi patates ederler. Aha geliyor. Felaket felaket şeyler geliyor üstümüze üstümüze. Aşağı inmemiz lazım en alt kata. Aa, şu an hala yukarıdayız. Gördüğünüz gibi karşıdan fırlatıyorlar. Aa, içeriye giriş nerede? Ha burada.
Baba.
Asansörden hemen aşağı ineceğiz Muhammed. Atladım, canımın yarısı bayağı gitti.
Baba ben en alt katında en alt katına indim.
Aha tavan çöküyor Muhammed.
Allah baba.
Tavan çöktü, kaldık burada. Asansörde tıkılı kaldık.
Baba gel buraya.
Neredesiniz?
Biz dışarıdayız.
Aa kafam. Aa kafam. Öldüm ben. Evet arkadaşlar, yeni bölümümüz açıldı.
Dışarıdayız.
Bakalım burada en aşağıya ulaşıp da sağ kalabilecek miyiz? Nereden atıyorlar?
Ben baba ben dışarısına çıktım buranın.
Aha nereden atıyor? Aa geliyor. Aa o taraftan atıyor. O ne? Şey atıyor. <laughs> Konteynerları atıyor.
Ne? He.
Aa herkes gitti. E, nasıl kaçacağız biz?
Allah.
En üste mi çıkalım? Aşağıda yer yok. Ben, bence ben en üste çıktım.
Baba bir tane.
Şu pencereden bir bakayım bakayım ne oluyor, karşıdan ne geliyor.
Dur bakayım.
Oo arabaları uçuruyor. Üf.
Oo, araba geldi.
Araba fırlatıyor. Aha konteyner attı.
Harbi baba.
Allah'ım nasıl bir felaketin içindeyiz böyle.
Allah. Evet baba. Oh öldüm.
Aa, sen öldün mü?
Evet.
Allah'ım sıra bize geliyor. Aha burayı yıkıyor. Kaçın aşağıya, kaçın.
Baba ne yapıyorsun sen oralarda?
Yukarıki katı mahvetti. Aha dev gibi konteynerlar fırlatıyor. Baksana karşıda. Oy. Ana konteyner kafamın yanına düşmüş. Aa yolda kapandı, kaldık burada, ne yapacağız?
Bilmem baba.
Aa dışarıya kaçtım. Binayı yıkıyor, ben dışarıya kaçtım. Dışarıdayım şu an.
He.
Ana ev yıkılıyor. Ama binanın dışına çıktım ben. Binanın dışındayız.
Allah baba.
Aa, her taraf yıkılıyor. Emirhan da mı patates oldu?
Bilmem baba.
Bizimkilerin hepsi patates mi oldu acaba? Bakayım buralardalar mı?
Bilmiyorum.
Buralarda da yoklar. Hiç kimse yok.
Bence Emirhan çatılara falan çıkmıştır.
Kimse yok. Herkes patates olmuş.
Baba belki Emirhan çatılardadır.
Aa bina kopuyor. Aa, aa top çarptı bana.
Allah.
Anam. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz başladı. Bu sefer bir binanın içinde doğduk biz. Aha.
Evet baba.
Bina yıkılıyor.
Kapılar kilitli, dışarıya çıkamıyoruz. Kaldık burada.
Baba kapılar kilitli mi?
Evet, açılmıyor kapılar. Baksana kilitli.
Gerçekten mi baba? Baba çıkış yok. Ya eyvah.
Binanın içinde mahsur kaldık. Ne yapalım? Alt kata da iniş falan yok mu? Yukarı çıkış. Aa, yukarıya çıkış var. Şurada merdiven var.
Yukarıda başladık zaten baba. Ha, çıkış burada.
Yok, yukarıda bak çıkış var.
Baba çıkış burada evren.
Aha, ben dışarı çıktım. Dışarıdayım.
Baba ben de dışarıdayım.
Topu nereden atıyor? Aa, oradan atıyor topu. Üf, o ne? Bak bak nasıl fırlatıyor bak.
Baba sen balkonda mısın?
Yok, aşağı indim ben.
He.
Dışarıdayım.
Ben de dışarıdayım da.
Aha.
Allah, kapıyı açtılar diğer.
Nereden atıyor acaba bunları ya? Ha, bu taraftan atıyor.
Bunları he he üstten atıyor baba.
Aa, buradan atıyor. Gördüm.
Allah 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 baba sıkışıyordum.
Anam, ben kaçıyorum bu tarafa doğru. En arkada olduğum için buraya doğru gelmez.
Ben en üste çıkıyorum.
En üstte ne işin var senin?
En üste çıkacağım baba, oradan balkondan sizi izleyeceğim.
En üst alan çok tehlikeli ama onun dikkat etmen lazım.
Baba ateş etmiyorlar ya.
Aha, duvarı yıktı.
Allah.
Hep aynı yere atıyor herhalde. Bak, of. Aa, burası yıkılıyor. Bu tarafa kaçalım.
Allah hayır. Ah, düştüm.
Kaçın kaçın, bu tarafa kaçın. Neredesin?
En üst katta.
Kaçın, bu tarafa kaçın. Orayı yıkıyor. Aa, burası da yıkıldı. Burası da yıkılmak üzere. Burası da yıkılmak üzere. Yıkılıyor. Yıkılıyor. Bina yıkılıyor. Son yirmi sekiz saniye.
Baba kazanıyoruz.
yirmi yedi, yirmi altı.
Baba bana son anda değdi bir tane.
Üf.
Baba ben öldüm.
Öldün mü sen?
Evet, konveyörde değdi.
Patates oldun yani en sonunda ha?
Ya.
<laughs> Kaçın, kaçın, geliyor, kaçın. Çok tehlikeli oldu buralar. Kaçın. iki, bir, sıfır kazandık. Evet, biz kazandık.
Ben kazanamadım.
Evet, yeni oyunumuz başladı gene. Burası neresi ya? Binanın altına doğru. Hadi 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 hızlıdan. Yukarıda kalmayın. Aşağı doğru inin.
Ha, aşağı mı baba?
Evet, yukarıda kalırsanız pa- bizi patates ederler.
Ha.
Aa, attığı yer neresi? Şu karşı taraf mı?
Buradan. Baba en aşağı ineceğiz.
En aşağı inin, en aşağı.
Ben şu an en aşağı.
Aa, bunlar yukarıya doğru kaçıyor. Biz aşağı iniyoruz. Bunlar yukarı kaçıyor.
Evet, saçmalığa bak.
Bu işte bir terslik var. Acaba aşağıda bir şeyler mi olacak? Bak herkes yukarı çıkıyor. Acaba yukarıya doğru mu çıkacağız? Biz yanlış mı yapıyoruz?
Yok baba, ben en alta iniyorum. <laughs> Ben sonuna geldim.
Ana, ne oldu? Bir şeyler oluyor.
Ben sonuna geldim baba. Sonu burası.
Ha, burası mı sonu?
Hı hı.
Aa, bunlar dışarıda. Biz içerideyiz.
Gel baba, buradan dışarı gidiyoruz.
Nereden?
Buradan.
Geldim, hemen takip ediyorum seni. Aa, kapı. Aa, kafama yıkılıyordu az kalsın.
Allah bu yer.
Oy! Aa, ben öldüm.
Baba nasıl öldün?
Nasıl öldüm ben? Bütün canım nasıl gitti bir kere de?
Aa.
Rahmetli olduk.
Ha baba.
Rahmetli olduk. Bakalım seni izleyeyim bari. Heh, seni buldum. Bari Muhammed'i izleyelim bakalım ne yapıyor Muhammed.
Allah. Bakayım.
Dikkat et Muhammed, dikkat et. Aha, bomba patladı.
Wow! Wow, hayatta kaldım.
Kim patlattı bu bombayı?
Bence sen de patates oldun. Herkes patates oldu. Özel zemin lav. Aa bak zemin lavmış. O yüzden yukarıya çıkmamız lazım.
Ben en yukarıdayım.
Arkadaşlar zeminimiz lavmış. O yüzden en yukarıya kaçmamız lazım.
Baba.
Aşağıdan lavlar basacak herhalde tahminimce.
Lav zaten yarısına gelmiş şu an.
Evet, o yüzden en yukarıya en hızlı bir şekilde çıkıp hayatta kalmamız lazım.
Baba ben en üstte doğdum.
E, herkes aşağı kaçıyor.
Şansa bak.
Ben yukarı çıkıyorum. Ben anlamadım ki bu işten bir şey.
Baba adamlar yukarıdan atıyor ya bir de.
Ama aşağıyı da lavlar basacak.
Evet onlar yanlış yapıyor baba. Sen en yukarı gel.
E, yukarısı da yıkılırsa ne yapacağız? Biz ne yapalım, iki arada bir derede kaldık.
Baba.
Ne yapsak bilmiyorum.
Baba benim şansa bak, en yukarıda doğdum.
Aa, Emir de buradaymış.
Aa, evet.
Emirhan ne haber? <laughs>
Yüze bak Emirhan.
Sen de gel birlikte ölelim. Hepimiz birazdan bir vuracak, intihar edeceğiz hepimiz.
<laughs> Baba en yukarı çık. Ne bekliyorsun?
Yukarı çıkalım, yukarı. Çık çık bitmiyor ki, buranın sonu mu yok ya? Nerede? Aa, aşağı düştüm. Aa, geldik en üstte, çatıya geldik.
Oraya da zıpla. Oraya da zıpla.
Çatıya geldik.
Evet baba burada ben de varım.
Attığı yer neresi? Ha, buradan atıyor.
Ee, şurası.
Oo.
Baba en son.
Demek ki bu çok yukarıya atamıyor, baksana.
He.
Biraz aşağı atıyor. Çok yukarı. Ah! Aa, yıkılıyor.
Oha! Oha!
Bina yıkılıyor.
Oha!
Bina yıkılıyor. Öldük.
Herkes öldü baba.
Patates olduk. Binanın en üstüne çıkarsak böyle olur tabi.
Niye öldü?
Ne pahasına olursa olsun hayatta kal diyor. Ve yeni oyunumuz başladı arkadaşlar. Aşağı mı kaçalım Muhammed, yukarı mı?
Ben en yukarıdaki bilgisayar odasındayım. Bilgisayar oynuyorum yan odada.
Aa, hani göreyim. Nerede? Buranın yan odası nerede?
Baba bir tane kahverengi bir oda var.
Hani yok burada öyle bir oda.
E bir daha git.
Bu başka bir yer senin gittiğin. Sen başka bir yerde doğmuş olabilir misin acaba? Buranın çünkü en tepesi yok.
Bilmem.
Daha da tepesi yok.
Yo baba.
Biz en iyisi aşağı doğru kaçalım. Yoksa burası birazdan yıkılacak.
Aa evet baba. Ben sizin bir altınızdayım. Bak o benim bilgisayar odam.
Ha, buradasın. Buldum seni. Ha.
<laughs> Dur bakayım.
Ne yapıyorsun burada? Bilgisayar odası bulmuş kendisine. Muhammed'e bak.
Aha.
Neyse oturalım burada. Gelirse de ölüm üstümüze gelsin. Uf.
Evet de baba benim bilgisayar sinirden yıkılıyor.
Sen neredesin? Başka odaya mı geçtin?
Evet baba ama buradakiler biraz hatalı bence.
Aman. Sana bir şey diyeyim mi? Bu bina dibinden yıkılacak. Biz de patates olacağız.
Bilgisayarı kırdım.
En iyisi en aşağı doğru kaçalım. Ben sana söyleyeyim.
Baba bilgisayarı kırdım ben.
Gel gel. Ah. Aa, burası kırılmış. Atla aşağı. Gelin takip edin.
Ben takip etmeyeceğim baba. Bence burası çok iyi.
Gel Emir gel aşağı. Allah, atlayın.
Ben aşağıda değilim baba.
Ben en aşağıya doğru kaçıyorum. Yoksa buralar çok felaket oldu. Birazdan kafamıza göçecek her taraf.
Aa, her yeri yıkıyorum.
Kaldık burada. En aşağı vardık.
Allah Allah Allah.
Ne oldu? Patates mi oldun?
Öldüm.
Gene mi patates oldun? Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Neyse baba.
Bizi seyret bakayım, güzel miyiz? Oradan yakışıklı gözüküyor muyuz?
<laughs> Baba zaten ben seni görüyorum.
<laughs> Anam, üst tavanımız yıkıldı.
Evet baba, yıkıldı ya.
Her taraf yıkılıyor. Aa, kafama çökecek. Tavan kafamıza çöktü. Üf.
Hı.
Konteyner geldi. Koca koca konteyner. Dışarıya da kaçamıyorum. Son on dört saniye. Bu tepemdeki de tavan kafama çökerse öldüm. Aha sekiz. Üf geliyor. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kazandık.
Baba az kalsın çarpıyordu var ya.
Evet, az kalsın üst tavanımız gitti ama kurtulduk. Evet, bir sonraki oyunumuz gene başladı. Nereye doğru kaçacağız bilmiyorum. Kaldım burada. Aa, buradan bir yere gidiş var mı? Aa, asansör iniyor aşağıya. Ben de geliyorum, beni de bekleyin.
Asansör yine Doors şarkısı.
Amma kalabalık asansörü. Al, bu kadar ağırlığa çökmesi lazım bu asansörün ama nasıl çökmedi hayret. Asansör aşağı mı gidiyor yukarı mı?
Dat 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 dat.
Anan o ne oldu? Bina mı çöktü, asansör mü uçtu?
Hı hı, asansör uçtu.
Aa, en alt kata gelmiş zaten.
Dıt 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 dıt.
Aa, burası en alt kat mı?
Biz en üste çıktık.
Burası en alt kat.
Biz en üste çıktık baba.
Bakalım bu sefer ne olacak? Geliyor mu?
Ben çıkmıyorum bu asansör.
Aha, araba fırlatıyor.
Ey, lav oyunu yine.
Lav mı? Aşağıdan lavlar mı geliyor? Hani lav gelmiyor.
Asansör gücünü kaybetti. E
Asansör gücünü kaybetti. Etraf yıkılıyor. Tavanlar çöküyor. Her taraf mahvoldu. Aha. Şangır şungur her şey iniyor aşağıya.
Allah!
Araba fırlatıyor.
Baba.
Konteyner fırlatıyor.
E, asansör tam yerinde durmuş desem.
Nerede?
Bak tam neredeyiz.
Bakayım, asansör yok ki, nerede? Aha.
Yukarıda baba, tam yerinde.
<laughs>
<laughs>
Hepsi aşağı düştü ha. Bir düştünüz aşağı hepiniz patır kütür.
E, lav geliyor bu arada, bizim kaçmamız lazım.
Lav yok ki. Nerede lav?
Ha, yokmuş.
Bu lavsız bölüm.
Baba hoppa oturduk he. Tam yerinde düşmüş.
Ama kaçacak bir yer yok. Etrafımız sarıldı.
Neyse baba, asansöre, asansör güvenlidir.
Bunlar nasıl düş? Aa, o ne? Tavan çöktü.
Tavan bizim üstümüze çöktü.
Ana, tavan aşağı. Konteynerlar, tavanlar geliyor. Konteyner geliyor. Kaç oradan.
Baba asansörün üstünde tavan çöktü.
Kaçın oradan. Aa, buradaki tavan da çöktü. Kaçın.
Allah Allah, biz böyle rahatız. Ay şimdi.
Ah. Aha, araba geldi. Koca araba gitti. Ben en iyisi şuraya yakın durayım. Nasıl olsa oraya fırlatıyor. Ben burada yırtarım paçayı.
Oo! Atıcı oldum baba.
Aa, ben atıcı oldum. Şimdi nasıl atılıyor bu? Hemen şöyle fırlatıyor muyuz? Ha, böyle ittirip fırlatıyormuşuz. Konteyner geliyor. Şu.
Baba bizim hiçbirimize değmedi bile.
Araba atıyorum. Şu. Bu ne?
Baba.
Do- rampa açısı diyor.
Vay.
Yukarıya. Zaten en tepede.
Ne oluyor?
Rampa açısını biraz daha açtım.
Aa!
Atıyorum. Al. Al. Rampa açısını biraz düşürelim. Dipten vuracağım ben bunu. En dipten vuracağım size. Hızı da yükseltelim biraz. Hız en yüksekte mi? Yok. En yükseğini alayım hızı. dört yüz kilometre hızı da geliyor. Al. Al. Nasıl?
Baba nereye atıyorsun sen oraya?
Geliyor mu? Gidiyor ya işte, vuruyor.
Biz en aşağıdayız.
Yani yukarılarda da olanlar var.
E ama en alttakiler daha çok.
Rampayı o zaman biraz daha düşürelim.
Baba mavi olanlar biziz bu arada.
Rampa en aşağıda zaten şu an.
Tamam.
Geliyor.
Vay.
Geliyor.
Gelmedi ama.
Geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor. Nasıl gelmiyor? Hiçbir tanesi gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Rampayı düşürdük diye mi öyle oldu acaba? Evet, aşağı rampayı alalım.
Baba senin arabalarından biri geldi bize.
Evet. Geliyor.
Gelsin.
Konteyner atacağım. Al sana konteyner.
Hay Allah.
Al sana konteyner.
Oha. Baba değdi.
Al konteyner.
Değdi.
Al sana konteyner. Aa, bina yıkılıyor.
Baba yıkma kuleyi.
Geliyor.
Ama biz en aşağıdayız.
Geliyor. Geliyor.
Uy, camları yıkıyorsun baba.
Geliyor. Bunun süresi var. Süre dolmadan atamıyoruz.
Oo.
Sıkı bir tuvalet atacağım. Al sana sıkı bir tuvalet.
Baba. Baba en aşağında en aşağısındayım.
Al sana.
Bak baba.
Al sana. Biraz rampayı açmamız lazım. Rampa çok yukarıda.
Evet baba. En aşağıya geliyor.
Şey aşağıda. Süre bitti ama. Of.
Of ne vurdun baba.
Çok çok açtık rampayı. Son bir tane daha atalım bakalım. Aa!
Uy, bir tane çarptı.
Tam tutturduk ama olmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu güzelim mi güzelim oyunun sonuna geldik.
Oyunu biraz
Gerçekten eğlenceli ve güzel bir oyundu.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Tekrardan yeni yeni güzel mi güzel oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.